yetmiş yaşında bir adam iddiaya göre evine sığınan baldızının on bir yaşındaki kızını taciz etti. O anları kayda alıp tacizi ispatlamaya çalışan zavallı çocuk psikolojik destek görüyor.
Ummuyordum. kırk senelik eniştem. Kızıma uygunsuz hareketler yapmaya başlamış.
Evine sığındı, eniştesi kızını taciz etti. Zavallı çocuk yalan söylemediğini ispat edebilmek için o anları cep telefonuyla kaydedip belgeledi.
Kızım onu görünce de korktu, tepkisini verdi.
Serpil Kaya maddi yetersizlikten dolayı on bir yaşındaki kızıyla eniştesinin yanına taşındı. Ancak iddiaya göre bir süre sonra kızın eniştesi hakkında bir takım şikayetleri oldu.
Ablam vefat etti. Ben evsiz kaldım, yanına sığındım. Kızıma uygunsuz hareketler yapmaya başlamış. Evvela yapmış. Kızım bana söyledi. Ben kızıma inanmadım. Çünkü kırk senelik eniştem bu. Yeğenlerim var. İnanamadım. Konduramadım.
Anne on bir yaşındaki kızının o mide bulandıran iddialarına inanmadı. Küçük kız da bu kez cep telefonunu aldı, salona koydu ve kayıt düğmesine bastı. Daha sonra o iğrenç görüntüler kaydedildi.
Anne dedi, kalk dedi. Bak dedi, böyle böyle oldu dedi. Kalktım ben böyle, yani uyku sersemi de. Görünce tuhaf oldum. Kendimi tutamadım, bağırmaya başladım.
Mide bulandıran görüntüleri ekrana getirmiyoruz.
Anne o görüntüleri izlediğinde dehşete kapıldı. Hemen polisi aradı ve eniştesi hakkında suç duyurusunda bulundu. Psikolojisi bozulan küçük kız da pedagog eşliğinde ifade verdi.
Beni yalnız bırakma anne dedi. Bir hava almak için çıktım ben de. Psikolojisi hiç iyi değil, titriyor zaten çocuk.
Anne kızına bu kabusu yaşatan eniştesinin yaptığının yanına kalmamasını istiyor.
Ağır cezaya çarptırılsın. Böyleleri affedilmesin.